Sayın Valim, değerli katılımcılar, Türkiye Afet Müdahale Planı sunumu için Ankara İl Afet Müdürü Sayın Soner Tüter'i kürsüye davet ediyorum.
Bilindiği üzere AFAD kurulmadan önce ulusal düzeyde tüm kamu kurum ve kuruluşları bir araya getiren bir müdahale planımız bulunmamaktaydı. Birçok kanunumuz vardı ancak böyle bir planımız bulunmamaktaydı. Bu Türkiye Afet Müdahale Planı'nın ortaya çıkışını hızlandırmıştır. Niye hızlandırmıştır? Biz çok güçlü bir devletiz.
Değerli katılımcılar, konuşmalarını yapmak üzere Ankara Valisi Sayın Vasip Şahin'i kürsüye davetimi arz ederim.
Türkiye bir afetler coğrafyası üzerinde kurulmuş durumda. Hem deprem hem sel hem diğer afetler noktasında risk taşıdığı gibi teknolojinin gelişmesiyle, ülkenin büyümesiyle, sanayisinin hızla gelişmesiyle yeni başka risklerle de karşı karşıya. Bunlar tabii öngörülen ve bu katlanılan risklerdir ve buna göre de çalışmalarını bu ülke yapmaktadır. Ama şunu belki iftiharla ifade edebilirim. Biz belki afet planlarının yapılmasında, afet planlarının okunmasında ve onun özümsenmesinde birçok eksiğimiz var. Birçok belki rehavet noktalarımız var ama inanın bir kriz olduğunda, bir kaos olduğunda en çabuk hareket eden, en çabuk teşkilatlanan ve en fazla inisiyatif kullanabilen bir milletiz. Yine deprem literatüründe 72 saat profesyonel yardımın gelmeyeceği öngörülür. Dolayısıyla vatandaş olarak biz de aynı zamanda ailemiz, komşularımız, akrabalarımız olan birer varlığız, her ne kadar resmi görevimiz de olsa. Birer vatandaş olarak, birer birey olarak 72 saat hiç profesyonel yardım gelmeyecekmiş gibi o 72 saat içerisinde kendi kendimize yapabileceğimiz, kendimizi kurtarma, ailemize ve komşularımıza destek olmaya yetecek kadar teknik ve afete yönelik bilgi edinmek durumundayız.
Teşekkür ederiz tekrar. İçinde ne olduğuna da bakalım mı? Tabii. Bu şey yapalım. Walkie talkie var galiba. Ses duyurmak için.
Tamam, serbest.